Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Blockman Go'yu yükleyip nasıl arkadaşlık atacağınızı öğreteceğiz arkadaşlar. Size kısa bir video olacak. İlk önce biliyorsunuz Play Store'a girip buraya yukarı Blockman yazacaksınız. Sonra Go'yu da ayıracaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çıkıyor. Bunu yükleye basacaksınız arkadaşlar. Bu yüklenir zaten. Ben de yükle. Şimdi girelim Blockman Go'ya. Girdi. Şimdi şunlar bu gitsin. Mesajlar yerine giriyoruz arkadaşlar. Yukarıda sohbet, arkadaşlar filan yazıyor. Oraya basıyoruz. Sonra arkadaş ekleye basıyoruz. Burada da yukarıda takma, ad, kimlik filan yazıyor. Adını, kimliğini, adını yazıyorsun arkadaşının buraya arkadaşlar. Sonra da araya basıyorsunuz buradaki. Araya basınca da zaten direktman oraya çıkıyor. Mesela ben Samet'i yazayım. Sami. Dur bir. Sami yazdık. Samet'in ismi neydi lan? Mesela Samet 16 00 98 ya. Ben Samet'e eklemeye çalışalım. Samet 16 00 98. Gördüğünüz gibi burada şurada artı yerine basıyoruz. Zaten orada arkadaşlık isteğini o kabul edince, eğer arkadaşlık isteğini kabul etmek için ailem, arkadaşlarım, grup sohbetleri falan yazıyor burada gördüğünüz gibi. Oraya basıyoruz. Arkadaşlar yazıyor. Burada zaten gelenleri görebiliyorsunuz. Onu kabul edebiliyorsunuz yani arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Blockman Go'da şey yapmayı öğrettik size. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Blockman Go'da arkadaş böyle edinebilirsiniz.